Gizli gizli gelip sakallarını sıvazlayarak meydanı izleyen gaziler.
Dulkadiroğlu Belediyesi, Kudüs ve Filistin halkının mücadelesine dikkat çekmek amacıyla Aksa Tufanı anısına anlamlı bir tiyatro etkinliği düzenledi.
Kudüs içindir evladım dedi. Hiç duraksamadı. Yusuf önce bana, sonra Nurettin Zengi'ye baktı. Zengi anlamıştı.
Yönetmenliğini İskender Atilla Atasoy'un üstlendiği, Seyfullah Şenel'in yazıp oynadığı tiyatro gösterisine yoğun ilgi gösterildi.
Bugün bizim yaptığımız sadece yüreklerimizle ve dillerimizle kötülüğün karşısında yer almak oldu.
Mehmet Akif Ersoy Kültür Merkezi'nde gerçekleştirilen bu önemli etkinlik, Dulkadiroğlu Belediye Başkanı Mehmet Akpınar'ın duygu yüklü konuşmasıyla başladı.
Selahaddin Eyyubi öyle diyordu. Neden gülmüyorsun dediklerinde Kudüs işgal altındayken bana gülmek haramdır demiştir.
Etkinlik boyunca tiyatro sahnesine Kudüs'ün manevi atmosferi taşındı.
Kudüs düşerse ümmet düşer.
Filistin'de yaşanan zorluklar ve mücadelenin hüzünlü hikayeleri izleyicilere duygusal anlar yaşattı.
Alemlerin Rabbine yemin olsun ki o minberi Aksa'ya ben koyacağım ve onu koyana kadar hiç gülmeyeceğim.
Dulkadiroğlu Belediyesi'nin düzenlediği bu anlamlı tiyatro gösterisi katılımcılar tarafından büyük takdir topladı.
Gazze düşerse dünya düşer. Gazze ağlarsa dünya ağlar ve bunu gördük. Şu an Avrupa'da bile, Amerika'da bile birçok dünya kıtalarında insanlar İslam'ın güzelliğine şahit oldular. Bir avuç insan geçen sene bugünlerde biz özgür olacağız, biz esir değiliz, Mescid-i Aksa esir değil diyerek harekete geçtiler. O günün anısına, Aksa Tufanı'nın anısına bugün bir tiyatro düzenlendi ve tüm Kahramanmaraş'ımız da buna koşarak geldiler. Biz Gazze'li kardeşlerimizin yanındayız, biz Kudüs'ün yanındayız. Çünkü biz şunu çok iyi biliyoruz, Kudüs düşerse İstanbul düşer.